Evet arkadaşlar, şimdi Google Formlarda online soru bankası veya online deneme nasıl yapılır ve onun sonuçları nasıl değerlendirilir? Kısaca onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Gmail hesabımızla Google hesabımızla bir giriş yapıyoruz. Sonrasında Google Formlar dediğimizde formlar sayfasına, Google'un formlar sayfasına geliyoruz. Burada yeni bir form oluşturmak için mesela sıfırdan bir form oluşturalım. Burada sıfırdan form oluşturmak için bir şablon geliyor. Bu şablona bir isim verebiliriz. Deneme sınavı 1 dedik. Sonrasında bunun ayarlarını yapmamız gerekiyor. Mesela ayarlar dediğimizde zaten burada ayarlar sekmemiz var. Burada öncelikli olarak hani kullanıcıların e-posta adresiyle giriş yapıp, hani öğrencilerin e-posta adresleriyle giriş yaptığında sınavın sonucu, yani değerlendirmesi, işte hangi öğrenci soruya ne cevap vermiş, sorunun doğrusu neymiş, bunu görebilmesi açısından mail adresi önemli. Sonrasında soruların sırasını karıştırabiliriz ama bu sıralama açısından çok da tercih edeceğimiz bir şey değil. Bununla birlikte buradan mesela bunu test yap dediğimizde burada mesela her gönderimden hemen sonra diyor notu açıklama. Öğrenci sınavı bitirip gönder dediğinde direkt notunu mail adresinde görebilir. Ama sınav süresi olduğu için bunu daha sonra sınav süresinin bitiminde manuel olarak yapmamız daha uygun oluyor. Bu şekilde ayarlamalarını bu şekilde yapmamız yeterli. Kaydet dediğimizde sonrasında bir de bu soruların varsayılan puan değerini de bu tercihler kısmında mesela buradan 1 yaptığımızda her sorunun puan değeri 1 olarak otomatik gelir. Bir de puanlamayla uğraşmayız. Şimdi soru nasıl eklenir hemen kısaca ondan bahsedeyim. Soru burada yazarak ekleyebileceğiniz gibi 2+2 şeklinde mesela çoktan seçmeli. Burada soru şeklini değiştirebiliriz. Açılır menü, paragraf, kısa yanıt, onay kutusu gibi. Ama genel itibariyle test dediğimizde çoktan seçmeli akla geliyor. Mesela şıkları her bir şık için otomatik olarak kendisi eklenir. 4 şıklı yaptık. Ve bu şekilde şıkları hazırladıktan sonra şunu böyle değil de Şöyle yapalım. Buradan cevap anahtarını belirlememiz gerekiyor. Mesela doğru cevabı şu şekil. Tekrar gösterelim. Cevap anahtarı dediğimizde tıkladığımızda hangisinin cevap anahtarı olmasını istiyorsak onu belirlememiz gerekiyor. Mesela iptal etmek için iki kez tıklamamız yeterli. Bunu bu şekilde yaptık. Şu an bir soruluk bir testimiz hazır. Mesela bunu tabii buraya adı soyadı kısmını eklememiz gerekiyor. Yani buraya mesela ne yapalım? Kısa yanıt diyerekten örneğin adınız, soyadınız. Bu şekilde tabii bunun cevap anahtarı yok, puan değeri de yok. Dolayısıyla bunu sıfır yapmamız gerekiyor cevap anahtarından. Çünkü bunu da bir soru olarak algılayacağı için onu sıfırlamamız gerekiyor ve burayı zorunlu yapmamız gerekiyor. Adını soyadını yazmadan geçiş yapmasın. Bu şekilde ayarlama yaptıktan sonra diyelim ki bütün test sorularını bitirdik. En son son soruyu da yaptık. Bunu linkini alacağız. Linkini almak için gönder seçeneğimizde burada bir köprü işaretimiz var. Burada link çok uzun. URL adresi. Bunu kısaltıyoruz kullanım açısından, daha pratik olması açısından. Kopyala dediğimizde şu an biz testimizin linkini kopyaladık. Örnek hemen bir bakalım. Görünümüne, nasıl göründüğüne bakalım. Baktığımızda bu şekilde görünüyor. Mesela buraya bir mail adresi yazmamız gerekiyor. Gerçek mail adresi yazılsa daha uygun olur ama ben görülmesi açısından rastgele bir isim yazdım. Bu şekilde cevap verdikten sonra mesela soruyu boş bırakacağı zaman öğrenci seçimi temizle dediğinde boş bırakabiliyor. Bunu zaten araştırdıkça göreceksiniz. Gönder dediğimizde yanıtımız gönderildi. Şimdi burayı kapatıyorum. Yanıtın nasıl göründüğüne bakacağız. Şimdi baktığımızda burada doğru yanıt. Yani burada özet olarak yanıtları görebileceğimiz gibi bunu Excel tablosunda da ilk önce bir tablo oluştur diyoruz. Çünkü oraya kaydetmesi için bunu kapatalım. Buradan direkt tıkladığımızda Excel tablosuna geçiş yapıyoruz. Burada mesela öğrencilerin cevapladığı bütün veriler buraya Excel tablosuna yüklenir. Daha sonra biz bunu nasıl kullanacağız? Ben örnek bir şablon üzerinde size göstereceğim. Yani kısaca soru hazırlamayı bu şekilde yapabiliriz kendimiz sıfırdan. Ama ben şimdi daha önce hazırlamış olduğum şablonlar var. O şablona nasıl soru eklenir ondan bahsedeceğim. Ve en son olarak da Bu sonuçları nasıl değerlendiriyoruz? Excel'de işte Türkçeden kaç neti var, kaç doğrusu, kaç yanlışı, kaç boşu var, onu nasıl tespit ediyoruz? O kısma geleceğim son olarak. Öncesinde hazır bir şablona nasıl soru giriyoruz, ondan bahsedeceğim. Az önce kısaca anlattığım o soru ekleme düz metinler için geçerliydi. Mesela öyle sorular olacak ki resim ve şekilden ibaret, işte formüllerden ibaret. O soruları nasıl ekleyeceğiz? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi Türkçe bölümüne bir soru ekleyerek şunu silelim. Hangi bölüme derse ekleyeceksek orayı tıklıyoruz. Ondan sonra soru ekle kısmına geliyoruz. Zaten çoktan seçmeli, otomatik olarak geliyor. Şimdi şablonumuz hazır. Şimdi bir PDF'ten nasıl soru ekleyeceğiz ondan bahsedeceğim şimdi. Baktığımızda Türkçe birinci soru resimden oluşuyor. Yani bunu oraya kopyalayıp yapıştırma şansımız yok. Ama bunu ne yapacağız? Ekran kırpıcılarla, ekran alıntısı aracıyla bu Windows'ta var olan bir programcık. Yeni diyoruz ve birle birlikte, yani sorunun sayısıyla birlikte alıyoruz. Burayı aldık ve bunu daha önceden hazırladığım işte hangi sınıfın testi ise ben bunu deneme amaçlı kopyalamışım zaten. Türkçe birinci test olduğu için T1 şeklinde kopyalıyoruz. İkinci deneme 7. sınıf içerisinde. 7. sınıfın denemesi bu. Buraya kaydediyoruz. Ve sorunun kök kısmını kaydettik. Şimdi şıklarını alacağız. Sorunun şıkları bir satırdan uzun olduğunda problem çıkıyor oraya eklemede. O problemi şöyle çözdüm ben. Bir text dosyası açıyoruz. Notepad yani şey olarak text dosyası. Burada o soruları tek satır haline dönüştürüyoruz. Mesela nasıl yapıyoruz? Şu şekilde bir boşluk ve delete tuşuyla bir saniye, bunlar niye iki tane oldu? İki defa yapıştırdık herhalde. Baştan yapıştıralım. Şu şekilde sondan başa doğru gidersek daha kolay oluyor. İmleçle uğraşmamış oluyoruz.
Şimdi bakınız gördüğümüz üzere her bir şık tek satır oldu. Mouse'da sıkıntı yaşadık. Şöyle tam ekran yapayım. Satır iyice uzayınca. Buradan bunu kesiyoruz. Şimdi az önce yeni şablonda eklediğimiz soru şablonu vardı ya. Burada seçenekler diye tek satır olduğu için bakın nasıl yapışacak dördü birden. A, B, C, D tek satır şeklinde kolay bir şekilde yapıştırmış olduk. Diğer taraftan sorumuzu resim olarak ekleyeceğimiz için direkt buradan göz at diyoruz ve sorunun yolunu bulacağız. Buradan T1, yani Türkçe birinci soruyu direkt ekle dediğimizde soru eklenmiş oluyor. Yani birinci soruyu bu şekilde ekledik. Ve istersek cevap anahtarını en son girebiliriz. İstersek her seferinde her soru için ayrı cevap anahtarı gireriz ama bu daha uğraştırıcı. Tüm soruları girdikten sonra cevap anahtarını bir cep telefonunda çıktı almak zorunda değiliz. Oradan bakaraktan cevap anahtarını hızlıca girebiliriz. Bunda tek tek uğraştırır. Yani cevap anahtarını girmek için mesela şimdi şeydeki cevap anahtarını açmamız gerekecek. Bir Türkçe birinci soru A. Bunu işlememiz gerekiyor. A şıkkı tamamladığımızda birinci sorumuzu eklemiş olduk. Yine ikinci soru için aynı şekilde aynı yöntem bu şekilde devam ediyoruz. PDF'ten ikinci soruya bakalım. Bakın ikinci soru herhangi bir şey yok. Düz metin olduğu için direkt pratik bir şekilde ekleyeceğiz. Yalnız burada tek sıkıntımız bazı kelimeleri birleştiriyor. Burada yazım düzenlemesi yapacağız. Mesela burada hızlıca noktalardan sonra genellikle boşluk bırakmıyor. Onları düzeltiyoruz burada. Tabii ilk başta gördüğünüzde çok uğraştıracakmış gibi gözüküyor ama biraz yaptığımız zaman pratikleşiyoruz. Hızlı, mesela burada direkt tek satırdan oluşan şıklarda hızlı bir şekilde direkt birinci seçeneğin üzerine gelip yapıştır dediğimizde direkt seçenekleri eklemiş oluyoruz. Yani cevap anahtarını da ekleriz. En son eklemek daha mantıklı dedik. Bu şekilde Türkçe sorularını bitirdikten sonra sosyal sorularına geçiyorsunuz. Yine orada soru ekle dediğinizde aynı şekilde bu kendiniz bu bölümleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bölüm ekle şeyinden. Bu bölümler şu anlama geliyor. Öğrenci ön izlemesine bakarsak öğrenci Geleceği zaman şu sonraki seçeneği bölüm demek, yani bu seçeneğin çıkması anlamına geliyor. Sayfa sayfa, yani çok uzamaması için her ders sonunda bir bölüm eklemek daha mantıklı geliyor. Yani bu şekilde bunu anlattıktan sonra mesela şu text dosyasında mesela pratiklik açısından şunları ekledim. Hani bazı fen ve fen sorularında, sosyal sorularında şu şekilde sıralama oluyor şıklarda. Sürekli oradan kopyalamak yerine buradan kopyalayıp yapıştırmak daha pratik oluyor. Özellikle yan yana olan A, B, C, D'lerde onları alt alta getirmek gerekiyor. Yine bir de şu örnekten yapalım. Yani şıkları da şuradaki mesela bakın A, B, C, D'de de ne var? Şekil var. Biz bunu oraya yazı olarak yapıştırmamızın imkanı yok. Bunu ne yapacağız? Bunu şıklarıyla birlikte kopyalayacağız. Ekran alıntısıyla şu şekilde. Bakın. Mesela bu Türkçe 6. soru. Bunu da Türkçe 6. soru olarak T6 olarak kaydedeceğiz. Kaydettik ve buradan text dosyamızdan bakın burada ABC seçenekleri A, B, C, D'yi direkt buradan alıyoruz ve yeni bu ön izleme yaptıydık, bunu kapatalım. Türkçe sorularımıza geliyoruz. İkinci sorudan sonra 6. soruyu ekleyecektik ya. Buraya mesela A, B, C, D boş şıkları ekledik ve buradan resmini çekmiş olduğumuz o 6. soruyu ekliyoruz şıklarıyla beraber. Şimdi baktığımızda bakın yukarıya soru olarak eklendi ama mecburen buraya tekrar işaretleme yapabilmek için, öğrencinin işaretleme yapabilmesi için buraya boş şık şeklinde hangi cevapsa onu buraya işaretliyor. Böyle bir çözüm bulduk buna da. Kısaca soru ekleme bu şekilde. Şimdi bunu kapatıyorum ve ben öğrenciler, yani soruyu hazırlayıp linki öğrencilere gönderdiğimizde, hani linki gönder, şuradan bir daha göstereyim isterseniz diğer bir şablonda. Evet. İnternette biraz problem var herhalde. Evet. Şimdi linki bir daha bu şekilde buradan köprü işaretinden baktığımızda buradan URL'yi kısalt diyoruz. Kopyala dediğimizde linki almış oluyoruz. Bunu WhatsApp adreslerinde paylaştığımızda ne oluyor? Öğrenciler bu linkten denemeyi çözebiliyorlar. Şimdi geldik son kısma, son aşamaya. Hani öğrencilerin girmiş oldukları verileri Excel üzerinde değerlendirip sonuçları açıklamak. Şimdi öncelikle mesela şunu Şundan bahsedeyim. Hani ayar yapmıştık ya, test bitiminde puanları açıklayacaktık. Mesela burada öğrencilerin sadece doğru sayıları yer alır burada. Yani Google Formlar sadece doğrularını hesaplıyor, başkasını hesaplamıyor girdiğimiz cevap anahtarına göre. Buradan puanları açıkla dediğimizde öğrencilerin mail adreslerine, bakın 5 Aralık'ta biz bunun sonucunu öğrencilere göndermişiz. Öğrencilerin bu mail adreslerine, mail adresleri de çok fazla gözükmesin. Mail adreslerine bu sınavların sonucu gidiyor. Öğrenci hangi cevabı vermiş, sorunun doğru cevabı neymiş onu direkt PDF üzerinde görebiliyor. Bununla birlikte yine bizim öğrencilerin bu cevaplarını Türkçe neti ayrı, sosyal neti ayrı şekilde hesaplayabilmek için bir şablon geliştirdik. Bu şablondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle Google Formların veri tabanına giriyoruz. Excel veri tabanına. Burada öğrencilerin, bakın öğrencilerin vermiş olduğu cevaplar gözüküyor. Ve burada ilk sırada hani hazırlarken öğrencilere linki göndermeden şunu yapıyoruz arkadaşlar. Hem cevapların doğruluğunu test etmek açısından, yani doğru cevaplar, yani soruların cevapları doğru girilmiş mi onu test etmek amacıyla ilk olarak cevap anahtarını bir öğrenciymiş gibi giriyoruz. Yani öğrenciymiş gibi cevap anahtarını giriyoruz ve buradan da görüyoruz. Bakın 75 soruda 75 doğru yapılmış. Demek ki işaretlemede bir sıkıntı yok. Yani hani binde bir olasılık aynı soruyu hem cevap anahtarını girenin hem de sonra cevaplayanın yanlış işaretlemesi dışında, o ihtimal dışında herhangi bir yanlış gözükmüyor şu an için. Ve şimdi biz burayı komple şu kesişme noktasındaki hücreye tıkladığımızda bütün hepsini seçiyoruz ve kopyala diyoruz. Bakın burayı dikkatli izleyin. Bu da bizim geliştirmiş olduğumuz bir şablon. Bakın burada zaman damgası var. Bakın zaman damgası yazıyor. Şablonun üzerinde de zaman damgası yazan bir yer var. Ok işaretinin orada. Buraya sağ tıklayıp yapıştır dediğimizde, bakın yapıştır dediğimizde direkt yapıştırdık. Bakın yapıştırdık ve öğrenciler, almış olduğumuz öğrenciler. Birincisi zaten cevap anahtarıydı bu kısım. Aklımız karışmasın. Bakın 75 neti var. Türkçeden yanlış yok. Bakın bu cevap anahtarımız. Kontrol etmiş oluyoruz aynı zamanda. Mesela öğrencimiz Abdullah'ın cevabına bakıyoruz. İşte Türkçeden 9 doğru, 6 yanlış, 0 boş, 7 net.
Sosyalden işte bu nasıl oluyor? Bu şu formüllerle oluyor arkadaşlar. Yani ben bilgisayar öğretmeni değilim. Çok fazla formül bilmiyorum ama mantığını kavrama açısından ben bu formülleri birkaç yerden derleme toplama yaparak bu şekilde amacımızı gerçekleştirmesi için bu şekle dönüştürdüm. Yani formül çalışıyor. Formüllerde sıkıntı yok ama belki normal formülde yazım hatası olmuş olabilir. Mesela bu formüllerin kilitlenmesi gerekiyor olabilir. Ben kilitlememişimdir. Yani hatalar olabilir ama şu an için formülde herhangi bir işlevsizlik yok. Yani işlevini yerine getiriyor. Ve buradan mesela biz ne yapıyoruz? Direkt hesaplanmış olan bu netleri alıyoruz. Direkt burada sonuç sıralama bölümümüz var. Direkt buraya direkt yapıştır demiyoruz da buraya metin olarak yapıştır şeklinde yapıştırdığımızda bakın öğrencilerin netleri hangi dersten kaç net yapmış bu geldi. Bunu da sıralamak için şuraya geliyoruz. Filtreleden buradan nete göre mesela en sonda yer alan büyükten küçüğe sırala dediğimizde bakın ne olmuş oldu? Öğrencilerin hem o taraftan Excel'de paylaşacağım, WhatsApp'ta paylaşacağımız için bazen ekranda görmekte zorlanıyorlar. Onun için her iki tarafa da sıralama yazmak daha mantıklı. Birinci öğrencimiz 73 noktayı, tabii burayı biraz açarsak küsuratını görürüz bu netlerin. Yuvarlama yapıyor çünkü diğer türlü. Bu şekilde sonuçlarımızı şuradan kopyalayıp şöyle kopyalayıp web WhatsApp'ı açıp oradan yapıştırdığımızda direkt resim olarak bu sonucu yayınlamış oluyoruz. Yani tabii şu filtreyi açarsanız daha güzel gözükür. Bununla ilgili hani benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu 75 soruluk bir test için ayarlanmış bir şey. Bunun 90 soruluk ve yine TYT için, lise kısmı için 120 soruluk olarak ayarlama yaptık. Ve gayet de kullanışlı oldu. Yani eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yine yardımcı olmaya çalışırız inşallah. Hayırlı günler diliyorum.